Herkese günaydın, mutlu hafta sonları. Çıktı güneşim, şükürler olsun, buradan da size bir merhaba diyeyim. Güne bizler Ay Balık burcunda uyandık. Gündemimizde balık temaları yer alacak. Daha duygusalız, daha hassasız, karşımızdaki kişiyi daha çok önemsiyoruz. Onu mutlu etmek için elimizden geleni yapacağımız bir iki buçuk gün bizleri bekliyor olacak. Yalnız gökyüzünde sizi uyarmak isterim. Güney Ay düğümü ve Venüs kavuşuyor. Biz astrologlar bunları çok fazla sevmeyiz. Çünkü neden? İkili ilişkiler açısından ciddi anlamda hassas bir açıdır ve kopma, bitirme, sonlandırma, tamamlama, eskileri yok etme, karmalarımızı temizleme gibi durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Daha çok ilişkiler açısından bu açı bizleri epey zorlar. Bir ilişkiniz var ise ve çok fazla eleştiriyorsanız, artık ona tahammülünüz yoksa, böyle fazla üstüne gidip bazı açıklarını arayıp onları yüzüne acımadan vuruyorsanız bu ilişkiyi sonlandırabilirsiniz. Elinizdekinin kıymetini çok iyi bilmek durumundasınız. Bu açılar bizleri zorlar. Çünkü neden? Bitirme, sonlandırma açıları olduğu için ikili ilişkiler açısından ciddi anlamda problemler yaşatabilir. Gerçekten sevmiyorum ben bu açıları. Konuşmakta bile zorlanıyorum. Tamamlanma, sonlanma, bitiş gibi düşünebilirsiniz. Bu açıları iyileştirmek için karşınızdaki kişiyi seviyorsanız, onu o haliyle kabul ediyorsanız, daha nazik, daha alttan, daha adaletli, uyumlu bir şekilde eğer burayı bu şekilde aşarsanız hiçbir problem kalmaz. Ama aksi takdirde ilişkilerde kopuş, bitiş, sonlanma açıları devrede bu bir hafta boyunca diyebilirim. Bir de maddi açıdan şöyle söyleyeyim, elinizdeki bütün parayı bir şeylere verebilirsiniz, büyük bir borca girebilirsiniz, ödeme yapabilirsiniz. Bütçenizi de biraz kontrol altına alırsanız bu açıları bu şekilde kırabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım harika bir hafta sonu geçirirsiniz. Son olarak da şunu söyleyeyim unutmadan. Akşam güzel Ayı Mars'a uyumu bizleri biraz daha heyecanlandıracak. Sevdiklerimizin kıymetini bilirsek ve onlara değerimizi gösterirsek incitmeden akşamı güzel bir şekilde geçirebiliriz. Güzel bir aksiyon filmini ne dersiniz? Gerçekten güzel olur. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>